Kızlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Meşhur waffle'ından yemeye geldik. Herkes senin waffle'ını konuşuyor. Ya ne iyi ettiniz kızlar. Ben de şimdi kendim için yapacaktım zaten. O zaman yapayım da birlikte yiyelim. Hamurlarım hazırdı. Bakın çocuklar, elmalı, çilekli ve limonlu hazırlamıştım zaten. Şimdi waffle makinemde onları bir güzel pişireceğim. Kapağını kapatıyorum. Düğmesine basayım da çalışmaya başlasın. Ay, şimdiden çok güzel kokmaya başladı. Ah, çayın altını yakayım, soğumuştur. Tamam, çay ısınırken ben de sofrayı hazırlayayım kız. E, nasılsınız bakalım? Çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum kızlar. Şöyle tabaklarınız, çatallarınız. Kızlar, waffle'larınızı yaban mersiniyle süslememi ister misiniz? Biraz yaban mersini almıştım. Ay, çok severim yaban mersini. Ben de öyle. Benim için de problem yok. İsterim ben de. Tamam o zaman hepsinin üzerine yaban mersiniyle süslerim. Bir bakayım waffle'lar pişmiş mi? Bakalım. Ay, çok güzel görünüyorlar. Ay, makineyi kapatayım da süslemeye başlayayım waffle'ları. Hmm, şöyle yaban mersinlerini yerleştiriyorum. Bir, iki, üç tane yaban mersini koydum. Diğerlerine de eşit şekilde yerleştireceğim. Tamam. Şimdi tabaklara servis edebilirim. Şimdi bir spatula yardımıyla servis edeceğim kızlara. Kızlar, waffle'larınız hazır. Elmalı, çilekli ve son olarak da limonlu. Ay, hepsi harika görünüyor. Afiyet olsun kızlar. Ah, çaylarınızı unutuyordum. Hemen döküyorum çaylarınızı da. Ay, ben limonluyla başlamak istiyorum. Ben de çilekliyle başlayacağım. Ay, ben de elmalıyı çok severim. Hmm. Ay, methettikleri kadar varmış. Harika. Hmm. Hmm. Ellerine sağlık. Hmm.
Kızlar, beğenmenize çok sevindim. Her zaman beklerim.